ويولهم من يتولى ويعذبه عذابا أليما في الدنيا
Şimdi mesela ezan-ı şerif okundu. Başka bir şey diyecek miydim? Evet, ezan-ı şerif okundu arkadaşlar. Ezanı ne yapıyoruz? Dinliyoruz. Ezan-ı şerifi ne yapıyoruz? Dinliyoruz. Allah'ım Celle Celaluhu bugüne kadarki hatalarımızı, eksiklerimizi affı mağfiret eylesin. Allah'ım saygısızlıklarımızı, terbiyesizliklerimizi, estağfirullah bilerek bilmeyerek yaptıklarımızı affı mağfiret eylesin. Ezan-ı şerifi dinliyoruz arkadaşlar. Ve ezan kelimelerini tekrar ediyoruz. Ezan sırasında konuşmuyoruz. Muhabbet etmiyoruz. Dün müydü, ondan önceki gün müydü? Telefon çaldı. Ben şimdi saate bakıyorum, ezana var yirmi, yirmi saniye falan var. Tamam mı? yirmi saniye falan var. Tabii kim nereden aradı bilmiyorum. yirmi saniye falan var ezana. Açtım telefonu. Selamünaleyküm, ve aleykümselam. Mümkünse beş dakika sonra görüşsek olur mu? Tamam dedi. Kapattık telefonu. Tamam mıyız? beş dakika sonra aradı. Başladı konuşmaya. Onların orada ezan okunuyor ama. Ben niye beş dakika sonra konuşalım dedim. Şimdi biliyorum ezan başlayacak yani otuz saniye bir şey var yani otuz, yirmi dokuz, yirmi sekiz saat gidiyor ya, ezan başlayacak şimdi. Ben rahat konuşamayacağım seninle. Ezan bitmiş olsun. Tamam dedi. Peki tabii hocam dedi. Kapattı telefonu. beş dakika sonra aradı beni ama onun bulunduğu yerde artık hangi şehirden arıyorsa onun bulunduğu yerde ne oluyor? Ezan okunuyor. Ezan okunurken telefonda ne olmaz arkadaşlar? Anca böyle ölüm kalım mevzusu olur. Bıçak gırtlakta olur, tamam. Ezan okunurken ne olur arkadaşlar? Çoluğunla çocuğunla konuşma, hanımınla konuşma, hanımın seninle konuşmasın, evladın seninle konuşmasın, elemanınla konuşma, patronunla konuşma, ölüm kalım mevzusu yoksa ezan-ı şerif okunurken ezan dinlenecek arkadaşlar. Ezan dinlenirken ezanda asıl olan icabet etmektir. Yani camiye namaza gitmektir. Ezan sözleri tekrar edilecek. Ezan sözleri tekrar edilecek. Hanımlar buna dikkat etsinler. Erkekler gene az çok biliyorlar bunu. Hanımlar, hanımlar bilmiyorlar. Hanımlar dikkat etsinler. Ezan sözleri ne olacak? Tekrar edilecek. Ezan sözleri tekrar edilirken hayya alel salah. Hepsi yani müezzin ne diyorsa ne yapıyoruz arkadaşlar? Aynısını söylüyoruz. Müezzin hayya alel salah, hayya alel felah derken ne diyoruz? Ne diyoruz? La havle ve la kuvvete illa billah diyoruz. Müezzin hayya alel salah, hayya alel salah derken ne diyoruz? La havle ve la kuvvete illa billah diyoruz. Sabah ezanında müezzin es-salatu hayrun minen nevm derken ne diyoruz? Elinizi kaldırın. Bak böyle parmakları aç aç kaldırın. Yani ana. Dur. E kaldır kaldır, indirme indirme. Bir şey olmaz. Biraz kalori harcayın. Çok güzel, harika. Bu kadarcık mı? Orhan abi. Ana. Şşt, siz?
Tevazu mu gösteriyorsunuz? İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. İyi. İndir çocuğum, indir. Hakan? Elin nerede? Zekeriya kaldırdı mı elini? İndir çocuğum. İndir Abdülhak, indir. Eyvah. Kemal abi sen? Çıkaramadım. Derine gömmüşler. Uğraşıyor çıkarmaya. İnna lillahi. Es-salatu hayrun minen nevm. İki şey var. Bir, sadakte ve berirte. Söyleyin. Sadakte ve berirte. Sadakte, sadakte yani doğru söyledin ve berirte güzel söyledin, iyi yaptın manasındadır. Bir, sadakte ve berirte. İki, maşaallahu kâne ve mâ lem yeşe lem yekun. Şuraya bak. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Ya. Sadakte ve berirte. Hadi. Sadakte ve berirte. Sabri abi gitti. Sadakte ve berirte. Maşaallahu kâne ve mâ lem yeşe lem yekun. Sadakte ve berirte. Maşaallahu kâne ve mâ lem yeşe lem yekun. Sadakte ve berirte. Maşaallahu kâne ve mâ lem yeşe lem yekun. Sadak hadi. Sadakte ve berirte. Maşaallahu kâne ve mâ lem yeşe lem yekun. Arkadaşlar yani. Hani bunu sabaha kadar öğrenmezseniz ayıp size yani. Hani öyle üç hafta beş hafta değil. Bu sabah, sabah ezanına kadar bunu öğrenmezseniz ayıp size yani. Ayıp. Sadakte ve berirte. Maşaallahu kâne ve mâ lem yeşe lem yekun.